Abi nereye gitti bu kız?
Bilmiyorum. Dur ben bir bakayım geleyim şuna. Sen içerisin biraz daha idare et, tamam mı?
Tamam abi. Abi sen de bir yere kaybolma, tamam mı?
Tamam canım, sen merak etme.
Sahiden yapabileceğim bir şey yok muydu baba?
Ahmet, üzgün olan sadece sen değilsin. Babanın ne halde olduğunu görmüyor musun?
Görüyorum tabii. Ama babam aynı zamanda olanların sorumlularından biri anne. Belki biraz çaba gösterseydin baba. Biraz çaba. Belki bir iki kişiyi ipten kurtarırdın. Mesela çocukluk arkadaşını. Ama tabii sen kimseye iltimas yapmazsın. Sen adalete kayıtsız şartsız güvenirsin. Demek ki adaletin buymuş baba. İnsanları öldürmek için kılıf uydurmak.
Ahmet, bu kadar insafsız olma.
İnsaftan söz edecek halimiz mi var? Babam tarih kitaplarına geçecek anne. Bundan gurur duymalısın. Kocan 15 kişinin idam hükmünü verenlerin arasında anılacak anne.
Ahmet, sus artık yeter. Sus, yeter diyorum sana, sus.
Susmak.
Şevket. Şevket! Şevket!
Baba.
Şevket. Şevket.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.